Kayakseverler kışın Erciyes'te, yazın Sukaypark'ta kayıyor. Kayseri'de kaymanın tadı doyasıya çıkıyor.
Merhabalar, ben Murathan Uçar. Kayseri Spor AŞ'de su kayağı antrenörüyüm. Evet, şöyle Erciyes'ten inip direkt buraya geliyoruz. Kaymaya devam ediyoruz yıl boyunca. Burada yoğun bir rağbet var. İnsanlar burayı sevdi, su kayağını sevdi. Onun haricinde sporcularımız var. Yarışmalarına hazırlanıyorlar şu anda. Bu Türkiye şampiyonaları var bu çocuklarımızın su kayağında. 15 sporcu ile çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu çocuklardan 6 yıldır yapan var, 7 yıldır yapan var, 2 yıldır veya bu yılda başlayan çocuklarımız var yaş kategorilerine göre. Önümüzde bir Türkiye şampiyonası var. Bu çocuklarımızın hepsi Türkiye şampiyonasına hazırlanıyorlar. Yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Spor okullarına Kayseri Spor Ağası sayfasından kayıt yapabiliyorlar. 3 dönemlik yaz spor okullarımız var. 3. dönem kayıtlarımız da başladı. İnternet sitemizden kayıtlarını yapabilirler. Ailelerimiz, velilerimiz sağ olsun bizim de destekçimizler. Bu branşı da aileler de çok seviyor. Yani dikkat çeken bir spor. Özellikle Kayseri'de dikkat çeken bir spor. Güzel yani güzel dönüşler alıyoruz. Güzel geri dönüşler alıyoruz.
Adım Mehmetcan, soyadım Özçilsal. Kayseriliyim. Burada yaşıyorum. 12. sınıfa geçtim yeni, yani diğer sezon inşallah. 11 yaşında başladım bu spora. İlk önce kurslarla başladım. Ondan sonra kendimi geliştirdiğimde hocalarım beni kulüp öğrencisi olarak seçti. Öyle devam ettik. İki kere müsabakaya gittik Bursa'da. Yaşımız küçüktü o zamanlar. Çok bir derecemiz olmadı ama elimizden geleni yaptık. İnşallah bu sene de tekrar bir yarışmamız olacak. Bu sene derece bekliyoruz inşallah. Haftada 2 gün geliyoruz ikişer saat olarak. Arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz burada, ekip arkadaşlarımızla. Yani yarışma için inşallah güzel şeyler hedefliyoruz.